Teşekkür ederim çocuklar. Beni yalnız bırakmadınız, geldiniz oralara kadar. Sağ ol.
Ne demek Memduh amcacığım ya? Asıl sen haber vermeseydin ben gerçekten çok bozulurdum.
İsterseniz bizim kitapçıya gidelim, bir çay içeriz, kafanız dağılır.
Sağ ol ama biraz yalnız kalsam iyi olur. Hem Ege'de fark etmesin şimdi. Şimdilik bu aramızda kalırsa çok sevinirim.
Senin için rahat olsun. Canım Memduh amcacığım ya. Ne kadar üzgündü gördün mü?
Bak Esra böyle yapma. Daha bir şey belli değil, bir de hissederse daha kötü olur, anlıyor musun?
Aramamış hala. Mesaj da atmamış. Oh. İyi, tamam. Vallahi sen kaybedersin Esat.
Gülben. Hı. Heh, şu ayaklarını bir güzel uzat da. Dur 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 ben yaparım dur.
Abla.
Şöyle. Heh. Uzat ayağını da rahat et birazcık.
Aa.
Heh.
Gerçekten mi? Abla nasıl da ayaklarım ağrımıştı biliyor musun?
Aa niye söylemiyorsun kardeşim? Daha önceden getirirdik.
Sen bir tanesin bir. Çok teşekkür ederim. Hadi gel otur. Çok yoruldun zaten sabahtan beri. Film izleyelim ne dersin?
Yok olmaz. Ben sana şimdi güzel bir sebze çorbası yapacağım. Artık bol bol vitamin alman lazım. Böyle besin değeri yüksek şeyler. Yanına da pırasa yapayım diyorum.
Pırasa mı?
Ha?
Ama benim canım hiç ondan çekmiyor ki.
Ha tamam. Ee, ne çeker canın söylesen bana.
Ne biliyor musun? Abla şöyle bol salçalı, kıymalı spagetti mi mesela?
Ha kıymalı diyorsun. Ee, tamam. K- kıyma şart mı?
Ee, yok. Yok abla yani seni çok zorlayacak madem. Ben öyle sen istedin diye hani benim canım çekti yapacağım dedin diye dedim ama hiç mühim değil geçti. Bak bitti bile öyle geçti gitti istedim bitti.
Yok olmaz şimdi çekti canın artık. Bayram bakkala gidiyordu. Dur yetişirim ona ben.
Ay dur abla arayayım ben.
Hayır ben seslenirim oradan. O telefonu da bırak artık. Hep radyasyon. Uzak tut kendinden.
Ya. Radyasyon mu? Bu olmadı ya.
Oo, ateş bacayı sarmış desene. Bak bak nasıl da omzunu okşuyor. Bu Naci de hep senin çevrenden seçiyor ha. Önce Gülru sonra bu. Pes yani. Adamı iki dakika boş bırakmaya gelmiyor. Ama tabii o da haklı. Ne kadar ömrü kaldı ki? Keyfine baksın.
Kes sesini.
Bana mı dedin abla? Sesini mi kısayım? Ç- çok mu açık?
Y- yok yok Gülben. Sana der miyim kardeşim? Bayram telefonu bir kapatamadı da ona diyordum ben.
Ha tamam.
İki su bardağı şeker, Çekilmiş ceviz ve iki yemek kaşığı da gül suyu. Sevmeyenleriniz olabilir ama emin olun inanılmaz bir lezzet katıyor gül suyu.